Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Break In 2 oynayacağız. Nasıl bir oyun olduğu konusunda hiçbir fikrim yok ama açıklamasında kaybolduğumuza dair bir şeyler yazıyor. Bakalım başımıza neler gelecek. Siz de bu tarzda oyun videoları için aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Choose a role. Şimdi kid mi demeliyiz yoksa adult mı? Hard, protect other players. Diğer şeyleri, player'ları koru mu? Yoksa recommended for new players mı? Ya ben şimdi new player'ım ama ben adult olmak isterim yani. Oo, the protector, the medicine. Oo, direkt şey koruyucu var, sağlıkçı var, bir de hacker var. Admin phone'u varmış. Onun ama 1200 Robux istiyor. Çok. E şu olalım. Ne oldu şimdi? Kim ne konuşuyor? Yabancıca bir şeyler konuşuyorlar. Ne oluyor? We are going a camping trip. Kampa mı gidiyoruz şimdi? Kampa gidelim. Şu an şu arabaya bir binelim o zaman. Tamam, bir kampa gideceğiz şu an. Story recap ne? A family moved in bir aile yeni evine taşınmış. Announcement played, the purge had begun. Bir şey başlamış. Family protect, aile birbirini korumuş. Evden kaçmışlar falan filan. Anlamadım. Camping trip has been disaster. O bu kamp yolculuğu tam bir felaket. Ne olmuş ki? Niye felaket olmuş? Aha, kaybolmuşuz. Aha, kaybolmuşuz. Araba çalışmıyor. Aa, çok iyi olmuş. Biraz oyunun sesini açalım da şöyle auranın içerisine girelim, değil mi? Hani bende elma vardı ya. Sanki ben bak birileri bir şey yiyor. Being outside makes you slow. Dışarıda olmak seni yavaşlatır. Tamam. Müziği kapat canım. Gergin müziklere gerek yok. Biz kendi müziğimizi kendimiz koyarız. <laughs> We need shelter. Kalacak bir yer lazım. Yakınlarda var mıdır acaba? Bilmem. Ya benim omzumda bu var mıydı ya? Ben onu unuttum. Benim omzumda bu mu varmış? Ben onu bir ara bir kaldırayım abi. Omzuma nereden geldin sen ya? Bu millet benden hızlı gidiyor. It's hailing. Get indoors. Ha, içeri gir. Çabuk içeri girmemiz lazımmış da. Abi ben niye yetişemiyorum? Onlar daha hızlı gidiyor. Yukarıdan bir şeyler yağıyor şu an. Tamam, geldim. Geldim. Şimdi nereye gidiyorsunuz? Siz bir şey biliyorsunuz ha. Ben hiçbir şey bilmiyorum bak. Ne bu ya? Ne ya bu? Ben bench press mi görüyorum şu an? Ben hakikaten bench press görüyorum şu an. Ne yapacağım? Nasıl çalışıyorum? Abi <laughs> bench'i nasıl çalışıyoruz? Dur. <laughs> Şu var. Şu var. Şu var. Vurma var. Tamam. Hayda, bench çalışmamız lazım ama. Nasıl çalışacağız bench'i? Aa, şöyle kendi çalışıyor şu an. Tıklayınca çalışıyor. Aha, ışıklar iyice gitti. İyice karanlık oldu. Ne olmuş? Ne olmuş? Secret Evil William Base. Ne olmuş? Kim bu? Guard dog. Ha, köpek var. Bunlar var. Bunlar kim ya? Kart mart oynuyorlar. Bunlar döveceğiz herhalde. Break in 2. Tamam. Kazamız mübarek olsun. Başımıza ne geleceğini hiç anlamadım. Bir anda bir kaybolduk. Bir vücut bastık falan. Hala vücut basıyoruz şu an. <laughs> Tıkla.
Lafa Love City and Trade opened the kitchen door. Aha. Tuvalet şeyi, mutfağın kapısını açmışlar. Rafalowski Kitty. Rafalowski YT. He. Tamam. Explore the base. Base'i bir keşfet diyor. Gym'de çalış diyor. He. Kötü adamlarla para için dövüş. Ne alaka ya? Biz ne alaka, ben anlamadım ki. Ya biz şu an <laughs> niye vücut basıyoruz? <laughs> Ya o da orada şeyde yürüyüş bandında yürüyüş yapıyor ya. <laughs> Aa, level 2 oldum. Kanka. Ne oluyor ya? Anlamadım. Biz bir basalım. Uncle Pete has joined your team. Aa, Pete amca gelmiş bizim takıma. Pete amca kimse artık. Tamam. Talk to Uncle Pete in the middle room. Get a quest. Abi ondan görev almamız lazımmış ya. Uncle Pete'le görüşeceğiz. Ya ne oluyor? <laughs> Ne kadar garip bir oyun ya bu. Abi biz en son kaybolduk. Geldik şimdi topluca burada vücut basıyoruz. Sizde de bir gariplik yok mu bu işte? Ben şimdi gücü fullledim mi? Abi level 3 oldu, yeter ya. Şu ne? Koşma var bir de burada. Bir de koşalım. Ha şöyle W'ye basmam lazım galiba. W'ye basılı tutacağım. Ha, W'ye basılı tuttukça böyle böyle yürüyoruz işte burada. Tamam. Uncle Pete nerede? Gym bu taraf. Fight o taraf. Kitchen aşağısı. Sağ aşağısı kapalı. Ya ne oluyor? <laughs> Garip şeyler oluyor arkadaşlar. Hiç anlamadım ne olduğunu. Şu an yürüyüşüm level 2 oldu. Inside, outside speed falan filan. Broadcast starting on the TV. Bir yayın başlıyormuş şimdi televizyonda. Nerede? Şu an benim altımda olabilir. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Aha. Ne oldu? Jigsaw falan mı kaçırdı bizi ya? Testere gibi bir şey mi bu? Şeytani haberler. Kötü haberler. Aha. Scary Larry's body missing. Aha. Larry midir nedir? Onunla alakalı bir şey var. Kayıp. Aha. Biz. Aa ben çıktım. Bizim base'e girdiler falan diyorlar. Milleti uyarıyorlar. Aha. 3 tane dalga göndereceğiz şimdi, sizi döveceğiz falan diyor. Şimdi geliyor diyor ilk dalga. Liderimiz Scary Mary. Tamam ya, Mary'den kim korkacak? Tipe bak, yeşilli. Şimdi halledeceğiz onu. Ne bu? 44 43. Aha, ilk dalga geliyor. Ben nerede? Ben düştüm daha demin şurada. Abi ben keşke çalışaydım ya. Dur. Tamam, come get to the middle room. Odanın ortasına git. Ama ben burada koşmam lazım da azıcık ya. Ben koşuyordum ne güzel. Dur. Bir hareket hızı daha alayım ben şuradan. Kaç saniye kaldı? 15, 14. Görüyorum şurada. 12, 11. Tamam, şu hızı alayım, geliyorum. Rahat olun. Aha, ışıklar gitti. <laughs> You lose a lot of energy because you're locked in. Ana biz burada kilitlendik kaldık. Enerji kaybettin diyor. He, milletle tabi dövüşe katılmadık ya, ondan oldu.
Aha, trade yok. Öldü. Hayda. Biz niye millete sattık orada ya? Ayıp ettik bak. Neyse ben azıcık daha şurada çalışayım ya bari. <laughs> Görmemişiz sizin aşağıda kavga ettiğinizi. Uncle Pete stunlanmış. Ne olacağı konusunda en ufak fikrim yok. Enerji. Ha, respawn olmuş birisi. Abi millet şunu demesin ya, biz orada canımızla oynuyoruz siz neredesiniz diye. Her an diyebilirler. Good job. Tamam. Slime alttan tire 0 1 2 3 hash and Pro. Aha, en çok damage'i onlar vermiş. Tamam, güzel. Helal krallar. Helal. Adamsınız. Tamam. 1'de 3 wave okey. Biz şurada keep training for ikinci şey için çalışmaya devam edin diyor. İkinci wave gelecek şimdi. Keep training, tamam. Downstairs have opened. Aa, alt kat açılmış. Alt katta ne var? Alt katta ne var? Shop. Ha, ne shop'u var? Dur bakalım. Alt katta bir shop varmış. Ne bunlar? Stock 50. E bende kaç para var ki? Ha, bende para yok. Oha! İkinciler mi geliyor? Event var. Weather improved. Less hail and ice outside. Dışarısı soğuk ama herhalde daha mı az yağmurlu? Yani fırtına durmuş herhalde. Ne yapabilirim? Fırtına durduysa ne yapayım? Dışarı mı çıkayım? Ha, aynen. Hava sakinledi. Dışarı mı çıksam bilemedim ki. Uncle Pete. Ne oldu? Want you defeat 3 bad guys. 3 tane kötü adam öldürmemi istiyor. Öldüreyim. Buralarda takılsam mı acaba? Buralarda ne oluyor? Çok anlamadım. Ama kimse çıkmamış ya dışarı. Ben de çıkmayayım o zaman. Şu karşıda bir şey var. Işık herhalde. Tamam. Kitchen'da ne var? Kitchen enerji. Acaba enerjiyle alakalı bir şey bana mı lazım? Aha. Aha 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 aha. Aha. Aha, adamı dövüyorsun. Aa, dayak yiyorum. Aa! Bütün canlarım gitti. Korusana beni. Sen niye dövdün oğlum adamı? Öleceğiz şimdi hep beraber. Bunun canı gitmiyor ki. Low energy. Abi benim pizza mizza bir şey almam lazım. Şunu ver, şunu ver, şunu ver. We need to defeat him first. Give him smack. Şuna dalsanıza ya hep beraber. Şuna dal. Şişeval. Beni ekledin ama dayak yiyorum ben şu an. <laughs> Aa! 5 canım kaldı. Ya ben öleceğim galiba. Şuralarda çekmecelerde bir şey yok mu? Tıklanmıyor ki. Hah, tıkladım. Aha, para. Aa, bir şey atıyor. Bak bak, acı biber atıyor kafama. Acı biber, yangın biber atıyor. Aç şuraları, aç. Aç, kapat. Aç. Bir daha <laughs> arkadaşlık isteği göndermeyin şu an. Dardayım. Aha, kurabiye buldum. Tamam. Ay bana gelme, bana gelme. Benim enerjim çok az. Benim enerjim çok az. Bana gelme. Ne yazıyorsunuz? Mert abi. <laughs> Kalp. Hepinize selam. Hepinize selam ama benim enerjim acaba şuralarda bulabilir miyim bir şey? The pizza boss defeated. A golden pizza in the kitchen. Aha. Altın pizza yememiz lazım. Dur. Al al al, paraları al, paraları. Altın pizza. Hadi ben de, ben de.
Ben de yemek isterim. Aha! Enerji aldım. Aha! Aha, enerjim var artık, enerjim var, enerjim. Tamam. Ben iyiyim, iyiyim. Ben de savaşabilirim, savaşabilirim. Bunları aç bakayım. Aç. Aha, bir şey aldım. Elma. Yi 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 yi. Yi yi. Yi yi. <laughs> Tamam. Aha, kurbiş. Başka? Aha, para. Benim kaç param var? 60, 70 param var ya. Nereden geldi o paralar öyle bana? Şunlar ne? Ha, Robux'la alabiliyorum. Şunlar enerjiyle alakalı şeyler herhalde. Ha, canın gittiyse bunlardan al diyor. Stock 20, Rare, Epic. Bir tane alayım ya şundan. Ne oldu? Levye geldi. Your baseball bat is better weapon than a crow. Aha, oradan senin beyzbol sopan daha iyi diyor ya. Bir tane daha al. Bir tane daha alabilir miyim? Yine levye geldi. <laughs> Yine levye geldi. <laughs> Başka bir şey gelsin. Legendary falan. Abi levyeler geldi de levyeler nerede oldu da belli değil. Şunlar, aha kurbiş. Aha para. Aha vallahi milletten önce topladım. <laughs> Elma. Aha kapı kapanacak. Yeni wave geliyor, dur. Dalmamız lazım. Uncle Pete. Uncle Pete. Dalalım Uncle Pete. Geliyorlar, 18 saniye sonra buradalar. Shop kapalı. Ben şuraya bakmadım ya, dur şuraya bakayım. Şuraları aç. Aç aç aç. Acil aç. Acaba herkese çıkıyor mu yoksa ben milletin hakkını da mı yiyorum şu an? Neyse çok da önemli değil ya. Ne olacak sanki? Ne iki elma yemişiz, kurabiye yemişiz, çok mu? Canım az. Geldiler. Aşağı niye kimse gelmedi? Aşağı niye kimse gelmemiş? Aa! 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 Dalıyorum hepsine dalıyorum. Aa! <laughs> Aha, aha. Oha! Milleti manyak ettik, dur. Uncle Pete. Görev yaptık Uncle Pete. Yeni görev mi? 10 tane bad guy indirdi bana diyor şimdi. Uncle Pete sen de abarttın biraz ya. Oy 200k para oldu. 200 para oldu. Mert Gültaş ve birisi işte iyi iş yaptı. Tamam güzel. Şimdi abi bir chips alalım ya. Canımız az. Ye. Al al. Al ye.
Şunu da ye. Tamam. Bir tane şunu düşür. Someone is already using it. Ya. Ya ben para verdim ama. Benim para gitti herhalde. Bas. Abi hep aynı şey geliyor ya. Ya kardeşim bana da bana da. Şş. Oğlum çalmasanıza şunları, ben de alayım aha. Bana çıkıyor bir şeyler ama nereye gidiyor anlamadım ki. Aa! Bir sürü itemler çıktı. Ne bunlar? Strongest weapon. Abi bak 20. Al. Mavili çıktı. E nerede bu? Benim eşyam nerede? Ben eşyamı bulamıyorum ki şu an. Kitchen, fight, gym. Neyse gym'de çalışayım ben bari biraz. Al işte. Yayın başladı. Experiment 9. On scare'leri in progress. Power usage. Bunlar ne? Güçle alakalı bir şey var ama anlamadım. Neyin power? Aha, elektrikler gitti. Abi benim şeylerim nerede? Benim levyem falan nerede ya? Benim levyeler çalındı kesin. Find the generator outside to turn power on. Tamam, onu birileri bulur ya. Ben biraz vücut basacağım. Wave 3 coming. Abi vücut basıyorum ben burada ya. Vücut basıyorum ama. Kaç saniye var? 35 saniye var. Yok. Biz bu vücut basmayı bitiremeyeceğiz burada. Gücü fullleyemedik. Bakayım 40. 40 paramız var ya. Neyse ya, alırız alırız. Hadi aşağı gelin hadi. <laughs> Aha. Kitchen yemek bulmuş. Ay yemek yemek yemek. Aha. Al onları, al onları. Geçtim mi? Geçtim. Pizza yedim. İyi. Güzel. Ayaküstü pizza yedik. Kitchen mutfakta yemek var. Ya millette mavi mavi levyeler var. Benimki nerede ya? Benim levyelerim nerede arkadaşlar? Gel lan buraya. He, gelin lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Siz kime dalıyorsunuz? Siz kimin amcasına vuruyorsunuz? Oğlum vurmayın lan adama, adama vurmayın oğlum. Yaşlı adama vurmayın. Sen de gel buraya. Ne oldu? Bir şey oldu. Köpek. Bu ne? Orada bir şey. Uncle var. Uncle amca ölecek mi acaba? Uncle dalıyor şu an. Aha, Uncle'a bir koydu. Uncle tepe taklak. <laughs> Uncle yamuldu. Buna nasıl dalacağız? Dalalım. Şu ne? Dal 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 dal. Dol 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 vuracak.
Aa, vuracak. Güzel. Hiç enerji kaybetmedik şu an. Vur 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 vur. Ay! Tamam. Güzel. Vurun şu arkadaşa, vurun. Vur çirkine vur. Çirkin. Suratsız. Ne oldu? Bayıldın. Bayıldın herhalde. Sevdin sen bunu. Kazandık mı uncle? Bizim köpeğimiz niye yok ya abi? Bizim köpeğimiz de olması lazım. 120 paramız oldu. Tamam abi, şu yemeklerden almamız lazım ya. Al şunlardan al. İç. Only take one you greedy noob. Hiç anlamadım ne demek istediğini. Üçüncü şeyi de hallettik. Aa, base artık bize ait. Base'i ele geçirmişiz. Only take one you greedy noob. Ne demeye çalıştığını hiç anlamadım. Galiba iyi bir şeyler diyor. Nerede bu millet? Ah, bir televizyon çıktı. Ne aldı? Yendik seni. That's enough. Bu yeter. Beni uzun süredir beni zaten meşgul ettiniz. Falan filan. Bize şu an posta koydu. Aha, boss gönderecek kesin. Evet. Incredible clever. Aha, breaking in and taking. Benim base'imi alacak kadar akıllısınız ya diyor. Şimdi diyor, göreceksiniz diyor. See? Aha, aşağıda ben neye çalışıyordum göreceğiniz şimdi çalıştığım şeyi. Bir şeyin üstünde çalışıyormuş. This should be fun. Aha, eğlenceli olacak. Kesin bir prototip canavar manavar bir şey gönderecek bu. Biz niye 4 kişiyiz ya? Hani biz daha kalabalıktık? Uncle Pete. Aha. Aha, ekran karardı. Gidelim dur. He, biz aşağı gitmemiz lazım. Speakerman gel benimle. Speakerman. Tamam. That's test subject. Şunlar ne? Alayım mı? Alabiliyoruz mu bunu? Böyle almalı bir şey mi? Tubes for scary items. Bunlar kayıp falan mı diyor ya? Ha, ağacın üstünde bak o varmış. Bunu gördüğümü hatırlıyorum diyor. Ağacın üstünde levye var. Hey, ne yapacağız? Nothing left there. Burada bir şey kalmamış. Ağacın üstünde. Şunu al, bu pili. Bunu al. Bu pili yiyemiyoruz mu? Ha, bu pili takacağız. Dur. Hah. Taktım. Ya bir yemek yok mu? <laughs> Bir yemek yok mu? Kapı açılıyor. Go across to the bridge. Tamam, köprüyü geçeceğiz. Geç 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 geç. Aha, orada. Nasıl geçeceğiz? Aha, boss. Boss abla burada.
Ben niye tekim şimdi? Aa, sonunda tanıştık. Benim base'ime girdin ve bir sürü bana sıkıntılar yaşattın. Aa diyor, şimdi seni öldüreceğim, paramparça edeceğim diyor. What happened? Scary Larry'in olduğunu bilmek ister misin? He? We was weak and we fixed him. Onu biz düzelttik diyor. Şimdi let me get a look at... Ah, seni de düzelteceğim diyor. Sen bozuksun diyor. Ben sana da bir el atam, bekle diyor. <laughs> You trained quite well. Probably not enough to defeat me. Aa, iyi çalıştın diyor ama beni yetmez diyor bana. Yemeğin yok. Ha? Ah kok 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 kok. Neye güldünüz? <laughs> Mine stronger however. Ne oluyor ya? Sen güçlüsün ama ben de güçlüyüm falan diyoruz ama. And you don't have a armor. Armor'un da yok. Biz niye titriyoruz ya böyle? <laughs> NPC team zayıfsınız diyor. He, ne yapacağız? Ah ki ko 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 ko. Ne kadar da komik. Biz kaldık böyle. Şu köprünün devamını getirin de geçek de görek. Kim güçsüzmüş. Konuşturamadım kendimi. Aha. Aha gel lan gel. Gel. Kim güçsüz? Kim güçsüz? Kim güçsüz? Get far away, let me love pipe you can. Let's start with warm up round. Aa, ısınma turuyla başlıyoruz diyor. Aha, lav geliyormuş. Ne yapacağız? Şuraya geçeyim. Ha, lav oraya kadar gidecek diyor zaten. Tamam. Ay düşmeyek. Düştüm ama ben tekrardan geldim. İyi oldu. <laughs> Ben düştüm ama bir daha geldim yani. İşte dövek mi bunu, ne yapak? İşte dalak mı? Şş, bir şey deyin. Dalıyorum ben. Let's dance. Hadi dans edelim. Sen et canım benim. Sen dansını et, ben sana dans ettireceğim. Sen rahat ol. Ne oluyor? Oraya doğru gidiyor bu. Ha, saldırı yapacağı yönü gösteriyor. Tamam. Bu ezik ya bu, biz buna yenilmeyiz herhalde ya. Ama ne zaman vuracağız? O var yani. Hani bir ara bir vurmamız lazım. Şimdi vurayım mı? Ha, vur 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 vur. Try turning K on her back. Bir anahtar var ama dur, anahtarı yapamadık ya. İyi ısındık diyor. Biraz hızlı, hızlı olman ve güçlü olman lazım diyor. Tamam, halledeceğiz. Dur, iki canı kaldı şimdi. Lavlar geliyor. Lav. Ha, buraya kadar gelecek. Şurada çizgi var. Tamam. Güzel çalıyorsun da yani bizi öldürmeye yetmez. Ay dur, oradan da lav geliyor. Ha. Tamam. Aa ya 2 dakika burnumu kaşıyacak vaktim yok ya. <laughs> Şekerin tüyü girdi burnuma yarım saattir. Bir burnumu kaşıyacağım, hemen lav geliyor ya. Tamam, in aşağı. Şu aşağı gel aşağı. Şş, buraya gel buraya. Let's dance. Ya sen dans et güzel kardeşim. Biz dans etmeyiz. Biz dans etmiyoruz. Ay! Ay vurdu bana.
Ana. Respawn dur. Robux ver, Robux. Yes yes ver. Ver ver, ben bunu görmem lazım, ver. Evet. Evet. Aha, yeniden geliyorum. <laughs> Parayı bastım, geri geldim. Çünkü seni öldürmediğimi görmek isterim canım benim. Çok üzülürdüm ya, sona kadar gel sonda öl. Oldu. Ben orada uzaktaydım ama vurabildi ya. Nasıl oldu? Aha. Ha tamam, bu seremonilerden sonra vuramıyoruz öyle yani, işe yaramıyor. Şimdi bir tur daha böyle lav falan atacak. Ya boştan yere 45 Robux kaybettik ya. Yani en basit 45 Robux'unu verdik yani. Gelsin bakalım lav. Bekliyorum. Şimdi şundan akacak herhalde. Şimdi şundan akarsa bizim bir an önce yola koyulmamız gerekiyor. Heh. Tamam. Şimdi şuraya kaçmamız lazım. Sola. Tamam. Ay. Hah, bir an bir gidemeyeceğiz sandım ya. Hah. Tamam. Güzel. İn aşağı. İn aşağı. Let's dance de. Hadi dans edelim de. Komiklikler, şakalar yap. Uç. Uç böcek uç. Gel. Geç ortaya, keman çal. Senin hareketler belli zaten. Sen standartlaşmışsın artık yani. Tamam. Keman çal. Time for your final dance. Tamam, final dans. Aynen aynen. Aynen aynen he. Ya! Az daha vuracak daha. <laughs> Final he. Aha, bir şey patladı ama ne olduğunu anlamadım. Ay dur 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 dur. Dur, sıkıntıya girdim dur. Ha, sıkıntıya girdim daha demin. Aa! Tamam. Dur, sakin ol. Şş, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Oraya da doğru. Oraya da. Ya ne dönüyorsun ya? Topaç mısın sen? Vurma sakın. Topaç mı oldun ya? Aha. Çek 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 çek, sırtındakini çek. Ya abi yarım canı mı kaldı ya? Ama ya. Çok uzadı bu muhabbet. Hadi. Ne geliyor? Hah şu. Tamam. Ha, yarım canın var ya. Yarım can ne ya? Bir can gidecekti işte orada, bitecekti. Neyse şu ensemizde bekleyelim. Oh, you think you... Ha, beni yendiğini mi zannediyorsun? That fight was the world preparation. Ha, bu mu sence hazırlandığım dövüş diyor. You can no longer pay to respawn. Aha. Artık öyle paraya basıp respawn olamazsın diyor. Good luck. Ne yapacağız? Oh my god. Bu ne? Bu ne böyle kocaman çıktı? Ne yapayım? Ha, böyle böyle kaçacağız. Buralara kaçacağız.
Dur. Dur dardayım dur. İşte darlandım dur. Biraz yavaş. Tamam. <gasps> Az daha ölecektik. Sakin ol. Sakin. Bu enayi bizi yenemez. Ne oldu? Bir şey oldu ha. Sağ taraf gitti. O ne? O ne? O ne? O ne? Bir şey yaptık. Ne yaptık? Biri geldi. Uncle amca mı geldi ya? Aha adamlar düştü. Dal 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 dal. Aa, tıkış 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 tıkış. Ha, siz kimsiniz oğlum? Siz kime posta koyuyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Delilendirmeyin adamı. Uncle Pete'e vuruyorsunuz. Yaşlı başlı adam. Ne kadar ayıp ya. Ne kadar da ayıp. Hadi bir daha şimdi saçma sapan oyunlar. Ya bunun canı da 3 olmuş ya. Hadi indirelim artık şunu. Ne yaptın? Ne yapıyor ya bu? Ha, bir o tarafa bir bu tarafa süpürüyor. Elinin arkasına geçeceğiz. Tamam. Dur. Bura mı? Hah. Hah, tamam. Yine şu el. Dur. Hah, elin solunda olmam lazım. Ya ben nerede düştüm oğlum? Ben düşmedim. Yalan yaptın ya. Hakikaten yalan yaptınız ya. Ben düşmedim ki. Gittin sen ona vurdun ama. Tamam sakin sakin sakin. Bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok. <laughs> Biraz fazla spike çıktı sanki. İki kişi kaldık. Ah! Sakinim. Ah! Evet. Evet. Tamam. Ah! Okey. Okey, okey, okey. Okey, okey, okey. Hadi bakayım. Aha M işareti çıktı abi bak ya. Sen de benim fanımsın biliyorum ya. M yaptığına göre kalp kelimesini kullandın. Demek ki beni seviyorsun. Git onları da bir öldür ya. Ne oldu orada? Aha, lav açtı. Lav ne alaka şimdi ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hey, ne yapıyorsun? Bak ya nereye kaçacağımızı şaşırdık. Abi öyle aynı anda iki saldırı falan yok. Ne kadar ayıp ya. Şurada iki kişiyiz. Yaptığın hareketlere bak ya. Aa, aa! Dur. Tamam dur. Dur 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 kaçtım. Hadi bitsin artık diye be. Ne saldırıymış be. Aman baydım. Hadi. <laughs> Dur. Ay bu el. Ya eller karıştı ya. Hayır. Heh. Dur o el. Heh. Tamam. Ya ölme. <laughs> Ya slime da öldü. Ben tek kaldım. Tek kalmışam. Tek kaldım o. Tek kaldım.
Mi? Tek kaldım ben bu hayatta. Tek kaldım. Ben de öleceğim birazdan. Ne kadar zor bu. Solunda. Bu elin solunda. Bu elin solu. Şöyle en solda dursam aslında okey yani. He. Bir daha vur. Tamam. Güzel saldırıymış kanka. Şimdi git annene vur bir tane. Heh. Oh. İkinci wave'i de tamamladık. <laughs> Bu oyun bitmiyor mu ya? Hadi. Aa! Şu an çok odaklıyım. Hiç konuşturmayın beni. Ortada bir tane çıkıyor. Ne alaka? Çıkmadı. <laughs> O şakaymış. Şakacıktan çıktı bir tane. O elektrikler bir şeyler oluyordur. Elektrikler elektrikler. Zort. Sorry about this. Bunun için özür dilerim. Disabled scare level free will. He appears to trying resist how cute. Bir şeyler diyor ama anlamadım ya. Galiba kurtulmaya mı çalışıyormuş gibi görünüyor. Ne öyle bir şeymiş. Tam anlamadım. Yazıyı okuyamadım çünkü. Help. Help. Aha, help diyor. Help diyor. Şu koca koca oğlan help diyor. Help me. Help me. Tamam, sana yardım edeceğim, dur. Öldüreceğiz şunu. Help. Tamam, help. Evet. Sana help edeceğim, dur. Oğlum help me yazacağım diye şimdi beni öldüreceksin ayaküstü. Bekle. Help edeceğim sana. Bekle. Evet. Gözüne mi tıklayayım? Ne yapayım? Bir şey mi yapayım? Ya başladın yine gıcık saldırıya ya. Bu ne gıcık bir saldırı böyle. İnsanın kafası karışıyor ya. Aa yok, ölmedik. Low energy. Low energy. <laughs> Hayır. <laughs> Hayır ya. You can respawn. <laughs> Hayır, son dakika ya. Bana ne, ben onu öldürdüm sayarım. Bana ne. Kimse de öldürmedin diyemez. Çünkü bana ne, ben onu öldürdüm abi. Yoksa ben gece uyuyamam. Evet, bir oyun videosunun daha sonuna geldik. Sondaki canavarı öldürememiş olsak da ben onu öldürdüm sayıyorum. Çünkü şu kadarcık bir şey kalmış diye. Yani haksızlık yapmayalım şimdi. Onu ben öldürürdüm zaten. Neyse, o zaman başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.